Merhabalar efendim. VURYAPI Gayrimenkul'den Hanifi Elçi. Yeni yerlerimizle birlikte tekrardan sizlerle beraberiz. Aracınızla evin önüne kadar gidebiliyorsunuz. Dairemizin dıştan görünümü, havuz tarafı. Sitemizde dört tane havuz var. Manzaramız kesinlikle kapanmıyor. Evet efendim, merhabalar. Burası iki artı bir çatı dubleks dairemiz. Tekrardan hoş geldiniz. Sağımızda bir odamız. Çift kişilik yatak odası. Gardırobı. Odamız oldukça ferah, geniş. Hemen giriş kısmımızda duşakabin, W C'miz mevcut. Burası ikinci odamız. Kendine ait balkonu var. İsterseniz bu balkon kısmını kapatabiliyorsunuz. Tamamen size kalmış. Arkamız tamamen kaya, mermer var. Bu odamız da oldukça ferah, geniş. Bazı dairelerimizde merdiven tutamacı yapmışlar. Spot aydınlatma yapmışlar. Sizler de bu daireye uygulayabilirsiniz.
Bu bölgede salon artı mutfak artı W C banyo var. Salonumuz klimalıdır. Mutfağımız gizli. Arka tarafta bir teras alanı. Bu kısmı isterseniz kapatabiliyorsunuz. Tamamen size kalmış. Salonumuz oldukça geniş. Burası da ikinci banyomuz. Yazın misafirleriniz geldiği zaman rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet efendim, burası da dairemizin en güzel yeri. İsterseniz bu alanı çitle kapatabiliyorsunuz, pergüle de yapabiliyorsunuz. Tamamen size kalmış. Duvarlarımız yağmurdan dolayı hasar görmüş. Ama isterseniz fayans, isterseniz seramik yapabilirsiniz. Dairemiz full deniz manzaralı. Önü hiçbir şekilde kapanmıyor. Terasımız oldukça geniş, ferah. Geniş aileler için çok güzel bir yer. Dairemizin gece manzarası inanılmaz. Şehir tamamen ayaklarınızın altında. Dediğim gibi sitemizde toplamda dört tane havuz var. İstediğiniz havuzda girip çıkabiliyorsunuz. Havuz başında ufak parti verebilirsiniz. En güzel seçeneklerden bir tanesi. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Detay bilgi için lütfen bizleri arayın.